Evet arkadaşlar, devam ediyor Mehmet Ali abiyle e, videomuz, çekimimiz.
Gel.
Burada da abi şu civcivler hangi gruba ait?
Bu civcivler, e, bunlar da o yukarıda kırmızı bakmıştık ya.
Evet.
Onların yavrusu. Bu tavuktan.
Tavuk da maşallah.
Küllü, küllünün kızı bu.
Meraklı hayvan, güzel hayvan.
Abil tavuk, evet. Tavuğum güzeldir. Tavuğum da güzel, vurduğum yavru da güzel. Dur bakalım bebekler nasıl çıkacak.
İnşallah
Merakla bekliyoruz.
güzel bir sonuç alınır.
Burada yine küllü horozum var. Tüye girdiği için biraz
Kendini sevdirmez tabii.
kendini sevdirmiyor, evet.
Maşallah. Önceki geldiğimizde biz bunu mu görmüştük ya?
Tamamen tüye girmiş.
Açık küllüydü bu. Öbür yukarıda mıydı bu? Bu mu o muydu acaba?
Bu değildir. Bu sekiz aylık şey, bu tam yaşında şu anda.
He, tamam.
O zaman bunun e,
Aynı küllüydü ama açıktı.
e, bunun öbür kardeşidir. Babaları ana, anaları aynı. Diğer bir önceki senekidir.
Tamam tamam. Be- benziyorlar değil mi birbirine?
Evet tabi. Bu yukarıda küllü tavuk vardı ya, ayağı kırılan, şu parmağı.
Tamam.
Ondan o baba küllüden bunlar. Bu yavrum. Bu yavrum bu seneye güzel bir yavrusu. Bakalım nasıl olacak.
Bunlar yıldız adaylarından diyorsun ha?
Evet. Evet, yıldız adaylarından tabi. Yıldız adaylarından. Yıldız demeyelim de adaylarından. Artık ne olacağı Allah bilir. Nasıl?
Tabii nasip bakacak, görülecek.
Bu o küllü tavuğumdan üç kilo üç kilo bir yavru. Şu anda kan tüyde.
Tüydü ama yine hayvan öyle çok kaçmıyor elden ha. Hani sakin.
Yok. Şey e, alışkın zaten. Bu normalde dışarıda ben bunu yakalayabiliyorum yani, öyle yılkılığı yoktur.
Evet evet.
Hiç sevmediğim bir hayvandır yılkı hayvan. El ayağa gelmez.
Doğru doğru abi.
Onun şu anda her tarafı acıyor. Burada da e, burada da yine bir küllüm var. Bu yavrum, bu da tüyde. Gel.
Hayır, bunlar seni tanıyor artık. Bunlar hiç kaçmıyor senden.
Evet. Ya.
Çoğu yerde bakıyorsun mesela hayvanlar kaçıp gitmeye çalışıyor. Seninkiler iyi. Ya çok sevmişsin bunları, böyle eline almışsın.
Çok seviyorum. Gerçekten de bunları seviyorum yani.
Maşallah. Ben de seviyorum bu küllü hayvanları ya.
Evet. Bu çapar tavuğundan aşağıda çapar tavuğum vardı ya. Ondan.
Evet evet.
Bu.
Maşallah. Bunun bunun kilosu ne?
Bu iki kilo dört yüz.
Tahmin ettim biliyor musun hani.
iki kilo dört yüz.
Maşallah ya, eli yüzü kıpkırmızı hayvanın.
Evet. Güzel bir yavru.
Yani şu ana kadar baktığımda abi senin geçen sefer de öyleydi. Böyle hani sağlığı yerinde olmayan durgun kırgın hayvan görmedim sende hiç.
Yok. Bu mesela tüyde olduğu halde yine de şeydir yani, neşesi yerindedir bu.
Aynen öyle, kıpır kıpır.
Evet.
Ay maşallah.
Evet.
Ya şunlara bakmak güzel gerçekten. Hani izleyiciler izleyiciler de horozları görmek istiyorlar ya.
Tabii.
Ben de öyle hani farklı horozlar
Tabii canım, o horozu görmek isteyecek tabii adam. Çünkü horozcu merakı olan adam horozları görecek. Ben mesela horozcu arkadaşımın yanına gittiğim zaman da bir beş on dakika muhabbet ettikten sonra horozunun civcivlerini, tavuklarını görmek isterim.
değil mi? Bir bakalım şu yavrulara.
Ta-, tabii canım, arkadaşları zaten çarşıda pazarda görüyoruz zaten.
<laughs> Yani doğru diyorsun.
Onun yanına ne için gidiyoruz ki? Hayvanlarını görmek için gidiyoruz.
Doğru doğru abi.
Şimdi arkadaşlar geliyor buraya bazen, ben diyorum ki ya size ailemi tanıtayım diyorum. <laughs> Yani ailemi tanıtayım derken yani horozları, tavukları göstereyim anlamında.
Doğru. Öyle bu bunlar da sonuçta ailenin bir parçası.
<laughs> Tabii. Buraya gelen adam ne için geliyor ki? Beni görmek için zaten görüyor dışarıda.
Yani doğru diyorsun abi.
Hayvanları görmek için geliyor.
Doğru diyorsun abi.
Şimdi bu çapar tavuktan yine aynı, onunla kardeş bu.
Genelde boy kilo olarak e, yakın mı çıkıyor yavrular? Yani
Aşağı yukarı yani küllünün üç kilonun altında yavruları pek çıkmaz. iki sekiz yüz, üç kilo, üç kilo iki yüz o civarda. En ufak çıkan yıllardır yavru alıyorum bu şu anda. Bak bu da onların kardeşi. Bu yavrum da çok güzel.
o maşallah.
Bu aşağıda Vietnamlı tavuk vardı ya, kuluçkada yatan.
Evet.
Bu onun yavrusu.
Bunlar şöyle bir de tüylerin tamamladığı zaman
Kuyruk da çıkarmış bak. Bak.
hmm, geliyor geliyor.
Geliyor evet. Bu da iki sekiz yüz kilo. iki sekiz yüz civarı bir horoz. Ee, bu daha yaşına girmedi. Bu e, Aralık yirmi yedi. Şey pardon, Kasım yirmi yedi. Kasım, e, Kasım yirmi yedisinde yaşına girecek.
Maşallah.
Oğlum. Baba Vietnam, ana küllü. O, o küllülerle kardeş bu. Baba kardeşi, anaları farklı.
Hepsinin biliyorsun şeyini.
Tabii. Ben hiç karışık yavru almam. Mesela bir, mesela şurada on bir tane yavru gördün ya. Bunun altında hep kendi yumurtasını yatırırım. Başka karışık yatırmam.
Peki yavrularını daha küçükken hani bunlar artık zaten e, bilinir de belli daha bir boydayken iki üç aylıkken e, çıkarabiliyor musun? Kelepçe olmasa bile yani şu şunun yavrusu bu bunun yavrusu diye anlayabiliyor musun? Mesela üç aylıkken dört aylıkken ya da.
Karışık olduğu zaman mı?
Hı hı.
Karışık olduğu zaman da yani renginden falan seçebilirsin. Çok çoğunu seçemezsin. Seçersin. Ayırt edersin de yüzde yüzde altmış, yüzde yetmiş ayırt edersin. Yüzde yüz çoğunu ayırt edemezsin yani.
Ha, kesin kesin çözüm olmaz.
Çünkü çünkü neden ayırt edemezsin? Hepsinin anası farklı, babası farklı olsa ayırt edersin. Mesela vurduğun zaman da ya onun anasıyla kan bağı var ya onun babasıyla kan bağı olduğu zaman da yavrular hep birbirine yakın çıkıyor zaten. Hani renk olarak da, fizik olarak da.
Aynen. Şunu da çekeyim abi bir yandan.
Şey. Onun için onu tam olarak ayırt etme şansın olmaz yani. En güzeli yumurtaları yatırırken karışık yatırmayacaksın. Yavru alırken de horozları, tavukları karıştırmayacaksın.
Doğru diyorsun. Abi sen böyle bunları arada buraya çıkarıyor musun? Dörün, dörünsünler diye.
Arada tabii, tabii toprak yesin diye tabii. Çok önemlidir bak. Toprak yemesi.
Oo, şeye vurmasın bari.
Belli olmaz. Ne yapacağı belli olmaz. Gel oğlum.
Aynen, hayvan sonuçta.
Gel. Oy, gel. Gel oğlum. Gel.
Kapak, kapak fotoğrafını yukarıdaki yavrulardan alacağız değil mi? Açık alanda.
Hı hı, olur. Olur olur.
Güzel de çıkar.
İki tane de yavrum burada var. Bunlar o yukarıda sarı sırtlı vardı ya.
Evet.
Onunla baba kardeşi. Bu anası farklı bunun. Şu yavruma bak.
Oo, bu daha da bir farklı ya böyle. Kafası mı farklı? Bunun ses, ses, sesi de farklı böyle.
Şu yavruya bak.
<laughs> Maşallah.
Bak. Bu da horoz ötüyor mu onu da bilmiyorum. Ben buraya kapattım bunu. Bu yoğurtçu arkadaşımın hediyesi. Ona hediye ettim bunu. Yoğurtçu Salih arkadaşımızın.
Oo.
Tabii yine o
O Salih abi senin videoyu izlemiş mi önceki de?
<laughs> evet.
Sordu mu?
<laughs> Sordum, izlemiş. Yine onun babası, bunun babasını o getirmişti damızlık olarak. Ona hediye ettim bunu. Bunun o yine Red Kit dedi horozların tavuğundan çıkma. Gagasız bir horozdan. Güzel yavru. Yalnız bu biraz şey attı. Çok kalıplı boylu posta attı. Şuna bak.
Evet evet, daha da böyle bir şey gibi.
Bu kuzu gibi ya. Şu boya posa bak ya.
Bacaklar da kalın.
Tam Iraklıların horozu.
Aynen.
<laughs>
Bu kaç kiloydu şimdi?
Bu şu anda üç kilonun üzerindedir.
Evet.
Bu ocak yavrusu. Ocak yirmi, Ocak yirmi civarı. Şurada bak. Bunun eline ayağına ne bileyim.
Bayağı iri bir şey olacak bu.
İri bir şey tabii ya. Baksana maşallah ya. İki tane yavrusu var. Baba kardeşi hiçbiri Bunun gibi değil. Ha şimdi çıkaracağım bak, bir kardeşi daha var. Bununla onun hiç alakası yok.
Bazılarının bacağı kalın oluyor diğerlerine göre. O neyle ilgili? Daha mesela yavrularda atıyorum sekiz dokuz aylık, on aylık neyse. O bacak kalınlığı daha büyüyeceğini mi gösterir yoksa?
Tabii tabii tabii. Hayvanın e, vücuduna göre ayakları olur. Ayakları kalınsa kendi de kalın büyüyecek tabii.
Şimdi benim hani e, sen biliyorsun çil, iki çilli var.
Hmm.
Bir tanesi dimdik duruyor. Öbürü ağır ama da hala böyle dikelmedi.
Hmm.
Bacağı da kalın. Sanki daha biraz daha büyüyecek gibi geldi bana.
Tabii o büyüyecek tabii. Daha büyüyecek o. Tabii vücuduna göre ayakları olacak da hayvanın. Gel oğlum. Gel. Ay gözünü sevdim be. Şuna bak ya.
Maşallah.
Bu ne ya? Oğlum.
Abi senin en sevdiğin şey ne?
He? <laughs>
Kilo ağırlığı, ağırlık ne? Yani
Benim en sevdiğim kilo ağırlığı iki yedi yüz üç kilo yüz arasıdır.
sen benimle aynı fikirdesin ha. <laughs>
iki yedi yüz üç kilo yüz arasıdır.
Tamam tamam aynı.
Zaten genelde de dövüşe gittiğin zamanda da yani o civarlarda rakibin çok olur.
Tabii yaygın yaygın kilo.
Mesela iki kilo iki yüz, iki kilo yüzün emsalleri pek olmaz. Mesela üç kilo iki yüz, üç kilo üç yüzü geçti mi de olmaz.
Doğru doğru abi. Ya ben hani işin o boyutu var da ben daha ziyade bana görsel olarak daha güzel.
Ağır. Ha, görsel, görsel olarak da benim sevdiğim üç kilo civarıdır. iki sekiz yüz üç kilo civarı.
Heh. Aynı ben de biraz böyle heybet arıyorum ya hayvanlarda.
Evet. Tabii. Tabii.
Biraz böyle gözümü doldursun istiyorum.
Şimdi bak şimdi bu yavru da onun kardeşi. Onunla ana baba aynı. Bak.
He, bu da öbürüne göre daha minyon kalıyor.
Tabii. Tabii canım.
Ama bunun da renkleri çok parlak yani.
Tabii canım. Oğlum.
Maşallah. Abi senin hayvanların böyle manken gibi
Güzelim. Gel. Gel. Hadi benim güzelim.
parıl parıl parlıyor.
Güzelim. Gel. Bunlara çok yani çok özen göstererek bakıyorum ya. Yani herkes tabii hayvanını çok sever. Bakar ama ben bunların günde üç kere dört kere yanına geliyorum ya.
Ben de haftada bir defa gidiyorum.
Yani ya seninki imkan meselesi tabii.
<laughs>
İnsan kimisi çok gitmek ister ama imkanı olmaz. İmkanı olmaz derken yani işinden dolayı e, işini bırakıp gidemez.
Aynen aynen abi.
Ben şimdi burada kendi çiftçilikle uğraştığım için, kendi işimde olduğum için genelde fırsat yaratap, yaratıyorum yani.
İstediğin zaman bakabiliyorsun.
Bir de seviyorum.
Doğru abi doğru.
Baksana şu yavrunun güzelliğine. Ya bunun yanına nasıl gelmiyor? Değil mi oğlum? He? Bu da
Abi bu bundan da kapak fotoğrafı olur ha.
olur. Bunu da yoğurtçu arkadaşıma hediye ettik.
Maşallah.
Salih kardeşimize, arkadaşımıza.
Ya ben böyle böyle pırıl pırıl tüyleri yaldır yaldır parlayan hayvanı seviyorum yani.
Evet. Abi zaten hayvanın sağlıklı olduğunu oradan anlarsın.
Hı.
Mat duran bir hayvandan sen ne beklersin ki?
Çok güzel bir yavru.
Gerçekten Allah nazardan esirgesin.
Yani tüyünce hayrını görsün. Oğlum gel.
Amin amin.
Gel güzelim. Gel.
Ha, sonra mı alacak gelip buradan?
Gelip giderken alıyor ya. Bazen aracında yer olmuyor.
He, müsait oldukça.
Bir şey olmuyor işte. Gel.
Abi senin kümesler bir yandan boşalıyor, bir yandan doluyor.
Evet. Evet. Ne zaman ne oldu belli olmuyor ya.
Ama üretim devam ettiği için
Ya tabii bak şimdi burada var civciv gördün, aşağıda var. üç aylıklar var, iki aylıklar var. Yeni çıkacak olanlar var.
dikkat ettim, altlara horoz koymamışsın. Civciv geçer de civcive vurur diye mi, değil mi?
Koymuyorum. Ta, tabii tabii vurur diye. Ee, çok yaşadım ya. Çünkü orada yatırmıştım. Zaten orada dövüşmüşlerdi. Civcivler takar diye, civcivler onların yanına girer diye. Ya bu hayvanlar yatırdığın zaman da mecburen yaz olsa salıyorsun. Şimdi ben bunları bir ay sonra daha dışarı salma şansım yok.
Doğru, doğru abi.
Yani mecburen buralarda gezebilecekler.
Maşallah abi. Bundan ayrıca fotoğraf alırız.
Evet.
Şimdi kamera çekiyorum da. Bir tane mi kaldı orada şimdi?
Daha da kalmadı.
Kalmadı.
Evet, bu son.
Tamam abi. Evet arkadaşlar. Mehmet Ali abinin yanına geldik. Ziyaret ettik. Sağ olsun. Ee, bizi misafir etti. Önceki videolarda şu an benim kanalımda izlenme rekoru yine Mehmet Ali abi de otuz sekiz bin görüntülenme vardı. İnşallah yine böyle güzel bir görüntülenme alırız.
İnşallah. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Eşe, dosta, arkadaşlara.
Abi çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Emeğine sağlık diyorum. Ee, hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.